Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda karpuzdan sağlıklı meyveli bir pizza yapacağım. Hadi o zaman malzemelerimizi sayarak videoya başlayalım. Bir dilim karpuz, bir adet nektarin, biraz üzüm ve bir adet muz. Benim elimde bu meyveler var. Bu yüzden ben bunları kullanıyorum. Ama sizde eğer daha farklı meyveler varsa onlarla da yapabilirsiniz tabii ki de. Karpuzumu bir pizzayı hatırlatması için yuvarlak bir biçimde kesiyorum ve üstüne önceden dilimlemiş olduğum nektarinlerimi koyuyorum. Şimdi de üzümlerimi koyuyorum. İsterseniz üzümleri daha da küçük parçalara ayırabilirsiniz ama ben bu şekilde bütün halde kullanıyorum ve daha sonra da muzlarımı koyuyorum. Bütün bu malzemeleri eşit bir şekilde her tarafına dağıtmaya özen gösteriyorum. Ve meyveli pizzamız artık hazır. Hem eğlenceli, hem sağlıklı, hem de lezzetli bir atıştırmalık elde etmiş olduk. Bu pizzayı denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.